Merhaba sevgili minikler. Bugün yepyeni bir hikayeyle tekrardan birlikteyiz. Hikaye dinlemeyi kimler özlemişti? Şöyle kocaman bir el kaldırsın. Harikasınız çocuklar. O halde gelin hiç zaman kaybetmeden hikayemize başlayalım. Bu hikaye altı yakın arkadaşın hikayesi çocuklar. Hikayemiz bir kitabın içinde geçiyor. Gelin ilk önce hikayedeki çocukların isimlerini öğrenelim. Nokta, virgül, soru işareti, ünlem, kesme işareti ve kısa çizgiymiş bu arkadaşların isimleri. Hikaye bir kitabın içinde geçiyor demiştim. Evet, doğru duydunuz. Hikaye bir kitabın içinde geçiyor çocuklar. Bu arkadaşlar bir sabah uyandıklarında kitabın sayfalarının boş olduğunu görmüşler. Ünlem arkadaşlarına seslenerek "Arkadaşlar, arkadaşlar, yazılar uçup gitmiş. Hemen bir çözüm bulmalıyız" demiş. Soru işareti ise ünleme dönerek "Peki ama nasıl yapacağız" demiş. Hemen oradan virgül atlamış. Nokta, virgül, kesme işareti, soru işareti, kısa çizgi. Hepimiz birleşerek, yardımlaşarak bu sorunu çözeceğiz demiş. Peki bunun arkasından kesme işareti ne mi demiş? Tamam, benim görevim hazır. Ben özel isimlere gelen ekleri ayırırım demiş. Oradan kısa çizgide hemen kesme işaretine seslenerek tamam o zaman ben de satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırım demiş. Nokta da hemen şu cümleyi kurmuş. Tamam arkadaşlar, kitabı hemen yazılarla doldurmalıyız demiş. Ve böylece bu altı arkadaş başlamışlar kitabı yazılarla doldurmaya. Peki ne mi yazmışlar bu kitaba? Gelin hep birlikte bakalım. Ekrana gelecek olan metni dikkatlice okuyun çocuklar. Ve bu altı arkadaşın nerelerde gizlendiklerini görün bakalım.
Çocuklar, eğer metni okuduysanız gelin bu altı arkadaşın görevlerini kısaca örneklerle açıklayalım. Mesela nokta. Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna gelir. Hemen ekrana bir cümle gelecek. Cümleyi oku bakalım. Pınar kitap okuyor. Cümlenin sonunda ne var çocuklar? Cümlenin sonunda nokta var. Çocuklar, noktanın aslında bir görevi daha var. O da sıra bildiren sayıların yanında yer almak. Nasıl mı öğretmenim diyorsanız hemen ekrandaki örneğe bakın. Zeynep yarışmada ikinci oldu. Evet çocuklar, ikinin yanına nokta koyduğumuzda ikinci diye okuruz. Hadi bir örnek daha verelim ve böylece noktayı da sonlandıralım. Bugün tatilin birinci günü. Evet çocuklar, birin yanına nokta geldiğinde birinci şeklinde okuruz. Sıra bildiren sayıların yanına nokta gelir. Peki noktayı tanıdıysak hadi bir de virgülle tanışalım. Evet, virgülün görevi neymiş biliyor musunuz çocuklar? Virgül aynı türden kelimeleri sıralarken aralarına koyduğumuz noktalama işaretidir. Şimdi ekrana gelecek olan cümleyi bir inceleyelim. Bugün Türkçe, matematik ve müzik dersimiz var. Evet, virgüle dikkat ettiniz mi çocuklar? Gelin şimdi de soru işaretini tanıyalım. Soru cümlelerinin sonuna soru işareti konur. Çok basit değil mi? Hadi gelin ekrana gelen örneğimizle bu durumu anlayalım kolayca. Evet, bakalım ekrana. Bugün neden geç uyudun? Burada ne yapmışız? Soru sormuşuz. O yüzden cümlenin sonuna hangi işaret gelmiş? Soru işareti gelmiş. Evet çocuklar, hızla bu arkadaşları yakından tanımaya devam ediyoruz. Şimdi yeni arkadaşımız gelsin. Ünlem. Evet çocuklar, bazen seviniriz, bazen üzülürüz, bazen de şaşırırız ya da korkarız değil mi? O zamanlarda bazı cümleler kurarız. İşte o kurduğumuz cümlelerin sonuna ünlem işareti geliyor. Harika değil mi çocuklar? Öğrenmek çok güzel bir şey. Evet, hadi gelin şimdi ünlem örneğimizi inceleyelim. Ekrana gelen cümleyi dikkatlice oku bakalım. Eyvah!
Elime diken battı. Ne yaptık burada? Bir acı çektik değil mi? Üzüldük ya da. İşte hemen sonuna ne geldi? Ünlem işareti geldi. Sıradaki arkadaşımız kesme işareti. Kesme işaretinin çok özel bir görevi var. Nedir biliyor musunuz? Özel isimlere gelen ekleri keser. Adı üstünde kesme işareti. Kesme işaretini gördüğünüzde bilin ki orada ne var? Özel isim var. Hadi gelin ekrandaki örneği okuyalım dikkatlice. Atatürk'ün doğduğu yer Selanik'tir. Evet çocuklar, bu örnekte iki tane kesme işareti kullanılmış. Birisi Atatürk'ün, diğeri de Selanik'tir kelimelerinde. Bu durumda şöyle düşünebilir miyiz? İsimlere ve şehir isimlerine, yani bütün özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Kesme işaretini de öğrendiyseniz, ki siz artık çalışkan kurtçuklarsınız hatırlıyorsanız, gelin son noktalama işaretimize bakalım. Son noktalama işaretimiz ise kısa çizgi. Çocuklar bazen yazı yazarız, yazarız, yazarız fakat satırımız daha kelime bitmeden biter. Kelimenin hepsini de o satıra sığdıramayız. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Evet çocuklar, böyle durumlarda kelimeyi hecesine uygun bir şekilde kısa çizgiyle ayırıyoruz. Yani satır sonuna sığmayan kelimeleri kısa çizgiyle ayıracağız çocuklar. Hadi gelin ekrandaki örneği inceleyelim. Bakın bakalım kısa çizgi nerede kullanılmış? Satıra yazılmış yazılmış ve kelime satıra sığmadığı için bir alt satıra geçilmiş değil mi çocuklar? Harikasınız. Bu altı arkadaşla tanıştığımıza göre bunların ortak isimlerini de artık öğrenebiliriz. Yazıda okumayı ve anlamayı kolaylaştıran bu işaretlere noktalama işaretleri denir çocuklar. Ve bizim için aslında çok da önemliler. Okuduğumuzu anlayabilmemiz için o işaretleri, yani noktalama işaretlerini çok iyi öğrenmemiz lazım. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün de beni çok dikkatli bir şekilde dinlediğinizi biliyorum çocuklar. O yüzden videonun sonuna size kocaman bir alkış bırakacağım. Harikasınız. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.